CNN'deydi. CNN Türk'te.
Evet, ekstrem sporlarla ilgili program yapıyordun.
Evet.
Ne yapıyordunuz abi? Uçma, dalma.
Ben Türk Hava Kurumu'nda paraşütçüyüm zaten. Orada amatör paraşütçü olarak hem görevli lisansım da var.
Evet.
Oradan yola çıkarak orada tanıştığımız pek çok insanla beraber gördük ki aslında böyle bir program çekilebilir. Hem de yani bu tarz programlar her yaz yapılıyor ama ünlü birinin bu sporları yaparken bir görüntü vermesi ile alakadar bir şey yok idi.
Yok.
Yapar mıyız dedik. Kurumumuzla konuştuk, arkadaşlarımızla konuştuk. Pek çok gidebileceğimiz yerle, kulüp ve kurumsal olarak yerlerle. Okeyleştik. Ondan sonra da programı çekmeye başladık.
Kaç bölüm sürdü?
14 hafta sürdü.
Konuk alıyor muydunuz?
Ya konuk ilk başta kimi aradıysam gelmem dedi.
Evet.
Aradım, dedim ki yani uçak var dedim. 4000 metre güzel, hocaya bağlarız, atacağız falan dedim. Ya git oğlum, çocuğum var, çoluğum var. <laughs> Gelmem falan yaptılar. Yani bazı bölümleri biz konuksuz çekmek zorunda kaldık. Ama sonra program yayınlandıkça, seyredildikçe, ondan sonra atlayan arkadaşlarımız, hani yani kendi sektörümüzde ünlü olan arkadaşlarımızı atıp onlar kendileri kendi dilleriyle anlatınca insanların kafasında şekillenmeye başladı. Şimdi mesela kuyruk var.
Atlamak için.
Beni bu yaz götürmezsen valla seni şey ederim falan filan diye.
Baya şey mi yani? Sen kaç metre atlıyorsun şu anda? 4000 metreden mi?
Türkiye'de 4000 metre sınırımız.
Ne kadar sürüyor hocam 4000 metre? Aşağı kadar ne kadar sürüyor?
Yani 4000 metrede atladığınız zaman hiçbir şey yapmayıp, yani paraşütsüz atlarsanız aşağı düşmeniz, çakılmanız 72 saniye.
Kaç?
Yani ömrünüz 72 saniye aslında 4000 metreden aşağıya.
Ne diyorsun?
Ama biz 50 saniye free fall, free fly yapıyoruz. Yani uçuyoruz. Ondan sonra da son 20 saniye kala 4000 feet, 3500 feet civarında açıyoruz.
Abi beyin duruyor mu orada atladıktan sonra o hızda, yoksa bir şey düşünüyor musun? Yani başka bir şarkı söylüyor musun mesela havada? Aklına bir şey geliyor mu? Yani ne bileyim.
Ya çok bizim artık geyiklerimiz çok, yani enteresan hareketler yapıyoruz. Artık işi makarasına vurmaya başladık. İş biraz profesyonelleşince.
Şu havada tutunanlardan falan mısınız? Yani onlar oluyor mu?
Tabii Türkiye'de onlu atlayış yaptık. Zaten uçağımız 10 kişi alıyor maksimum. Onlu atlayışı yaptık. Onlu atlayış görüntülerimiz hatta var. Biz hatta kendi lansmanımda, bu albüm lansmanında da insanlara gösterdim. Onun dışında hani duygusal olarak sana şöyle anlatabilirim. Nasıl bir his?
Evet. Onu merak ediyorum.
Nasıl bir his? Bunu genel olarak bir şey olarak anlatamam. İşte şöyle bir his oluyor, için fışkırıyor da dışarı öyle bir çıkıyorsun ki burnundan nefes çıkıyor falan filan gibi bir şey anlatamam. Size şöyle anlatabilirim. Uçak çok patırtılı.
Çok patırtılı bir yer.
Patırtılı bir yer. Ondan sonra birden kapı açılıyor.
Ay.
Diye bir sesler duyuluyor herkes buraya.
Bir dakika.
Diye rüzgarın içine giriyorsunuz. Ondan sonraki şey çıkar çıkmaz başınıza gelen şey 130 kilometre sürate ulaşıyorsunuz çıkar çıkmaz.
Ay.
Ondan sonra vücudunuzun hareketine göre 200 kilometreye sabitliyorsunuz. Eğer pozisyonunuzu alıp dalarsanız o 350 kilometre hıza kadar ulaşabiliyor.
Evet.
Bu sırada duyduğunuz ve yaşadığınız şey birbirine gülüyorsun bu arada. En önemlisi bu var ama. En önemlisi şu var ama.
Evet, duymadım.
En önemlisi şu. Birbirimizden uzaklaşıyoruz.
Vay.
Bunu bir gazete röportajında da sordular.
Anlatamadım tabii böyle.
Anlatamam dedim. Hani sadece yaşaman lazım. Ama böyle anlatayım dedim. Yazabiliyorsan yaz dedim.
<laughs> Bizi atsalar Bülent, biz direkt kapı açıyor. Daha bunlar bizde yok. Yani. Buralar bizde yok yani. Evet. <laughs> Bülent'le benden tek insan olmuş havada böyle birleşim var.